mümine yumuşaklıkla muamele ederim. Din büyüklerimiz, ekin ekme, tohum atma yeri dünyadır. Buyuruyorlar. Ekin ekmeden mahsul beklemek, akıllı kimsenin yapacağı iş değildir. İnsanın, öldükten sonra Allahü Teala'ya ibadet etmesi mümkün olmaz. Ne yapılırsa hayattayken bu dünyada yapılır. Ölüme ve ölüm meleğinin gelişini ancak bu dünya hayatında hazırlanılabilir. Öyleyse onu daima hatırlamaktan hiçbir an geri kalmamalı. Resulullah Efendimiz, Ensardan bir kimsenin başı ucunda ölüm meleğini gördü. Ona hitaben dedi ki, Ey ölüm meleği! Dostuma rıfke ve iyilikle muamele et. Zira o bir mümindir. Ölüm meleği Hazreti Azrail cevaben dedi ki, Müjdeler olsun ya Resulallah! Ben her bir mümine rıfke ve yumuşaklıkla muamele ederim. Ben insanoğlunun ruhunu kabzederim. Bunu aldığım şahsın aile efradından birisi, yüksek sesle bağırır, çağırır ağlarsa, vah ederse, derim ki, bu feryat niye? Allah'a yeminle söylerim ki, biz ona zulmetmedik. Ecelini geriye bırakmadığımız gibi öne de almadık. Onun ruhunu almakta bizim bir günahımız yoktur. Sizler, ey bu ölünün yakınları! Eğer Allah'ın hükmüne rıza gösterirseniz, ecrini alırsınız. Yok, onun hükmüne razı olmaz, ahu figan ederseniz günaha girersiniz. Sizin bize bir kapınız, bir merdiveniniz yoktur. Fakat biz size mutlak yine geleceğiz. Sakının, sakının. İster karada olsun, ister denizde, ister kalın duvarlı evlerde bulunsun, isterse çadırlarda. Hiçbir aile efradı yoktur ki, mutlaka onların yüzüne dikkatle bakmış olmayayım. Hatta öyle ki onların küçüklerini de büyüklerini de tanırım. Her birini şahsen tanırım. Allah'a yeminle söylerim ya Muhammed ben şanı yüce olan Allah'ın emri olmadan bir sivrisineğin ruhunu bile kabzedemem. Bir defasında peygamber efendimiz gülüp oynamakta olan bir topluluğu gördü. Onlara hitaben buyurdu ki eğer sizler zevk ve eğlenceyi yok eden şeyi çok çok anmış olsaydınız bu gördüğüm durumda olmazdınız o, sizi meşgul ederdi. Böyle gülüşüp durmazdınız. Sonra da buyurdular ki, zevk ve eğlenceleri yok eden şeyi, yani ölümü çok anınız. Kabir, ya cennet bahçelerinden bir bahçe veya cehennem çukurlarından bir çukurdur. Süfyan ı Sevri Hazretleri, yanında ölümden bahsedildiği zaman, bunu takip eden günlerde uzun müddet kendisine gelemez ve bir şey sorulduğunda. Bilmiyorum, bilmiyorum, derdi. Bir hikmet ehli zat şöyle der. Akıllı olan üç şeyi hatırından çıkarmaz. Bir dünyanın faniliğini, zevklerinin geçici olduğunu. iki ölümü. Üç maruz kalmaktan emin olmadığı felaketleri. Allahü Teala encamımızı hayr eylesin. 10 Ekim 2020 Türkiye Gazetesi, bizim sayfa Ahmet Demirbaş.